Evet sayın izleyicilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta yeni bir konu, yeni bir konukla beraberiz. Sanat, sinema, edebiyat, tarih derken bugün biraz da kendi uzun yıllardır çalıştığım, uzun yıllar içinde bulunduğum masa tenisi sporuyla alakalı konuk çağırmak istedim. Kendisi çok değerli bir hocamız. Masa tenisi alanında kendi şehrimin Aydın'ın iyi hocalarından, iyi sporcularından çok güzel sporcular yetiştirmiş değerli hocam Faruk Akbağ. Kendisi öğrencileri yetiştirip çeşitli alanlarda en yüksek noktaları çıkarmakta, milli takıma sporcu göndermekte. Aydın'ımızın gururu Sayın Hocam.
Çok teşekkür ederim hocam.
Böyle bir
Sen de öyle.
giriş yaptıktan sonra sözü Sayın Hocam bırakıyorum. Faruk Akbağ Hocam milli takımlarda da sporculuk yaptı. Ayrıca şu anda antrenörlük de yapıyor. Sözü kendisine bırakıyorum.
Evet.
Faruk Akbağ Hocam kimdir?
İyi.
Kendisinden tanıyalım. Buyurun Sayın Hocam.
Ya,
Hoş geldiniz yayınımıza.
Faruk Akbağ çok yönlü. Sadece masa tenisçi değil, müzisyen kimliğim var. İngilizce öğretmeniyim.
Evet.
İngilizce edebiyat okudum. Yıllarca müzisyenlik yaptım. Müzisyen kısmımız da var. Ama esas profesyonel olduğumuz dal bu. Masa tenisi. Diğerleri biraz daha yüzeysel. Ama en derin olduğumuz dal masa tenisi. Ben kendimi masa tenisi hocası olarak daha çok tanıtmak istiyorum.
Hocam, sizi bu yönünüzle tanıdık. Evet, dediğiniz gibi diğer yönleriniz de çok kuvvetli. Tabii biz sizi, tabii kendim de 2008 yılından beri hakemlik yaptığım için sizi direkt zaten salonlarda görmekteyiz. Heyecanınızı biz de yaşamaktayız. Orada hakem koltuğunda, siz antrenör koltuğunda. Kolay iş değil. Yani öğrenci yetiştiriyorsunuz. Yani biz de, siz de öğretmensiniz. Biz de aynı şekilde. Yani öğrenci yetiştirip karşılığını almak istiyorsunuz. Karşılığını görmek istiyorsunuz haliyle. Spor olunca adrenalin oluyor.
Aynen.
Yani işin içinde daha da
Çok fazla.
iş biraz daha sertleşiyor diyelim. Ama masa
Yenilmeyi sevmiyorsanız daha fazla.
Efendim?
Yenilmeyi sevmiyorsanız daha fazla. <chuckles>
Evet. Yani kolay iş değil Sayın Hocam. Yani özellikle şimdi masa tenisi sporu baktığımızda hani okuma yazma gibi, hani ilkokul çocuğuna okuma yazma öğretmek gibi sıfırdan başlamak gerçekten çok zor, böyle bir raket tutmak. Hani karşıdan bakınca kolay gözüküyor.
Yaşı çok küçük.
Ben de tam bu noktadan hocam başlamak istiyorum. Yani masa tenisi sporu kaç yaşında başlanır, nasıl bir spordur? Oradan başlayarak size özel sorularımı da sorayım. Masa tenisi sporu deyince nereden başlanır, kaç yaşında başlanır, en ideal yaş nedir?
Oradan başlayalım hocam.
Masa sporu eğer elit bir sporcu yetiştirecekseniz dünyada veya ulusal bir sporcu yetiştireceksiniz mutlaka 5, en geç 6-7 yaşlarında başlamış olmanız gerekiyor. Çünkü bu sporcuyu müsabık yapmanız 2 senenizi alıyor. Anlatabildim mi? Ve her kategoride 2 yılını oynamış olması lazım. Yani minik altında 2 sene, minikte 2 sene, küçükte 2 sene, yıldızda 2 sene böyle katlayarak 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 gitmesi lazım. Her kategoriyi oynamış olması lazım. Eğer bir sporcuyu elit olarak yetiştirmek istiyorsak.
Evet.
En geç yaşlarda başlamış olması lazım.
Hocam sizin masa tenisiyle tanışmanız nasıl oldu?
Şimdi ben güreşle başladım. Ben kendim engelli bir bireyim. Güreşle başladım 7 yaşlarında. Greco-Romen güreşiyordum. Bayağı da güreştim. Sağlık raporu veriyorlardı ama daha sonra sağlık raporu vermediler bana.
Evet.
Sağlık raporu vermedikleri için Elazığ'dan da bir hocamız gelmişti. Sağ olsun Hasan Ersöz. Benim vücut el göz koordinasyonum çok iyidir. İnce motorik becerilerim çok iyidir. Ve acımasız çalışırım. Yani hayatta en değer verdiğim, hani kendim için değer verdiğim şeylerden bir tanesi budur. Asla vazgeçmem. Çünkü hayat bunu bana böyle, engelim bana bunu öğretti. Vazgeçersen yok olursun. Vazgeçmeden çalışmayı öğretti. Dolayısıyla benden önce başlamış olanları yetiştim ben. Ve sağ olsun hocam, Elazığlı hocam sayesinde bir yere geldik. Bazı turnuvalara gittik. Kendimizi kabul ettirdik. Sağ olsun elimizi hiç bırakmadı. Yani elimden fırladı, parmaklarım eksik. Elimde tutamıyorum. Normal insanlar gibi tutmak istiyorum, olmuyor. Falan filan. Bayağı bir aşamadan geçtik. Daha sonra oynamaya başladım. Sağ olsun onun sayesindedir yani. Hasan Ersöz, Elazığlı.
Hocam kendisine selam olsun.
Sağ olsun.
Değerli bir hocayı yetiştirmiş. Bizim Aydın masa tenisinde çok büyük katkılarınız var bu açıdan. O bakımdan size teşekkür ediyorum.
Sağ ol. Çok Sizin de öyle.
Sağ olun. Sağ olun Sayın Hocam. Çok şu anda programımız bayağı hocam açar açmaz bayağı bir izlenme açar açmaz 25'e ulaştık zaten. Çok da mesaj Sayın Hocam.
Hı hı. Evet, sağ olsun. Sağ olsunlar.
Hocalara hocamıza soru sormak isterlerse sorabilecekleriniz ayrıca söyleyeyim. Kafanıza soru Ya da bir şey varsa hocamız cevaplasın bunu.
Seve seve.
Hocam nasıl başladınız?
Seve seve.
Antrenörlük kısmına geçersek.
Antrenörlük kısmı şöyle Alper Hocam. Ben çok genç yaşta antrenör oldum. Neden? Elimde patladı bu iş. <laughs> Hasan Hoca memleketine dönmek zorunda kaldı. Biz bir tane milli takım oyuncusu vardı elimizde zaten. Genç milli takım oyuncusu. Ve Germencik 7 Eylül İlköğretim Okulu'nda bu işi yapmaya başlamıştık. Ama kendimiz de liglerde oynuyoruz falan filan. Hiç düşünmüyordum. Hasan Hoca dedi ki en büyük sensin, ben gidiyorum, memlekete dönüyorum. Artık bu işler sana kaldı. 20 yaşındaydım antrenörlüğe başladığımda.
Hı hı.
İşte o Germencikli kızlar vardı, kızlarım vardı. Onlarla Türkiye şampiyonu oldum. İlkokullar arası. Ondan sonra o kızları Cumhuriyet Kız Lisesi yatılıydı o zaman. Oraya aldım geldim. Orada okuttum. Orada dereceler yaptık. Sonra Kadri Büber diye bir oyuncu yetiştirdik tabii. Türkiye'nin en iyi oyuncularından bir tanesidir. Genç milli oldu. A milli takıma girdi. Fenerbahçe'ye transfer oldu. Beraber hatta daha sonra ben de gittim. Ben de Galatasaray'a transfer oldum.
Hı hı.
Beraber gitmiştik. Onunla antrenmanı hiç kesmedik. Çok iyi bir oyuncuydu bana göre yani. Türkiye'nin gelmiş geçmiş en iyi oyuncularından bir tanesi. Çünkü Avrupa Şampiyonası'nda gençlerde falan Waldner'e ve Person'a kafa tutmuş adamlar. İsveçlere kafa tutmuştu yani.
Sayın Hocam tam orada sizi tam arkasındaki soru oydu benim.
İşte
Kariyeriniz boyunca hangi önemli sporcularla çalıştınız ya da karşılaşma imkanınız oldu? Tam onu soracaktım. Birleşti soru.
çok sporcuyla karşılaştım da en önemlileri benim hayatımda bir başlangıcım Kadri Büber'dir. Kadri Büber'le epey bir çalıştık.
Hı.
Daha sonra işte bu bedensel engellerde bir o 10 yıl takım kaptanlığı yaptıktan sonra kendim de 7 kere Türkiye şampiyonuyum zaten engellilerde. Daha sonra antrenörlüğe karar verdik. Orada bir Abdullah Öztürk, bir Nesim Turan, bir Ali Öztürk, Nergis Altıntaş, Neslihan Kavas, bunlarla antrenman yapma fırsatı oldu.
Evet.
Daha çok tekerlekli sandalyelerle Ali şampiyon Abdullah'la çalıştık.
Evet.
Çok büyük zevkli ve bana göre çalıştığım en önemli insanlardır. Dünyada hiçbir ülkenin yapamadığını biz yaptık çünkü. Çin'de yaptık bunu. O yüzden çok değerli çalışma fırsatını bulmak.
Evet. Ya, Abdullah hocamız da evet ben de tanışma şansı buldum. İki defa da maçını yönettim Abdullah Hoca'nın. Gerçekten değerli sporcular Türkiye için. Sayın Hocam, Tolga Bey'den bir soru var. Faruk Hocam için disiplinli çalışmanın anlamı nedir? Disiplin ve prensip sahibi olmak isteyen birine tavsiyesi nedir? Tolga AKBAĞ.
Bıkmadan Oğlum, o da biliyor. <chuckles> Kendi keman sanatçısı.
Evet.
O da devlet konservatuvarında şimdi okuyor.
Evet.
O benden daha iyi biliyor.
Evet.
Disiplinli nasıl çalışılır, bıkmadan, usanmadan, acı olmayan hiçbir işte başarı yok. Yani canın acıması lazım.
Hocam dediğiniz başarı özellikle spor, çocuğunuz gibi sanatla uğraşma alanlarında. Yani ben şeyi dinlemiştim, Suna Kan'ı dinlemiştim, keman virtüözü. Yani değil mi? Türkiye'de en üst şu anda birçok uzun zamandır Türkiye'nin yetiştirdiği en önemli keman virtüözlerinden. En az 8 saat, 10 saat çalışıyorum diyor. Günlük yani bu insan değil mi?
Aynen öyle.
Yani düşünebiliyor musunuz?
Aynen.
Sizler mesela, yani sizler hani ben antrenörüm, işte çocuk yaşım ama sizler devamlı mesela salonlardasınız, oynuyorsunuz devamlı. Çünkü o vücudun hareket etmesi lazım değil mi Sayın Hocam? Yani vücudun
Aynı zamanda tabii antrenörün kendini de koruması lazım. Bu esnada kendini de eklem olarak çok koruması lazım. Gerçi jimnastikçiler bizden daha zor. Havada yakalayacaklar çocuğu falan filan. Bizde de yani direkt aynı pozisyonda duruyorsun. O yüzden postür ve eklem sıkıntıları çıkıyor. O yüzden antrenörün de kendini koruması lazım. Tabii yani bir şeyi öğrenmek için mesela masa tenisinde veya müzikte veya herhangi bir spor dalında bir olayı öğrenmek için çok büyük tekrar lazım. Yani o tekrar sayısında kimisi 1000'dir, kimisinde 10.000'dir, kimisinde atıyorum 50.000'dir.
Evet.
Sizin tekrar sayınız kaç? Önemli olan o. Bunu bilebilmek. O tekrar sayısına ulaşmadan, o mesai harcamadan asla elit sporcu olamazsınız. Mümkün değil. Yani o da acı, acı demek yani acı.
Evet, yani sporcumuz vardı. Adını hatırlayamayacağım ama halka, olimpiyat halka yarışmasında ilk olimpiyat şampiyonluğumuzu almıştı hani son olimpiyatta. Çocuk şey demişti yani bu 6 saniye için 6 saniye durmak gerekiyor ya.
Öyle.
6 saniye için 6 yaşından beri gece gündüz yani çalışıyorum ve arkadaşlarım oyun oynarken ben devamlı çalıştım ama sadece bu 6 saniye içinde dedi.
Aynen.
Ya çok güzel, çok önemli bir şey.
Aynen öyle. Ya halteri düşünün. Kaldırıyor, 3 saniye tutuyor, indiriyor. Onu o kaldırışı yapmak için kaç yıl çalıştığını ben biliyorum.
3 Evet, evet. Yani burada sporcularımız, masa tenisi sporcularımız da hani iyi sporcularımız. İşte buraya da geldi geçenlerde kendileri. İşte Abdullah Talha sporcumuz. Yani adamlar yani çalışıyorlar. Sizler de aynı şekilde. Canlı çalışıyorlar, çalışıyorlar. Çünkü vücut artık bıraktığı anda öyle ilginç bir şey ki yani ben de şimdi askere gittiğimde işte 8 ay askerliğe gittik. Tabii orada pek şansımız olmadı oynamak için. Yani döndüğümde elin şey oluyor. Hiç oynamamışsın masa tenisi.
Evet. Tabii, tabii.
Bir şey hareket sanki döndükten sonra.
Anında silinir.
Yani disiplin.
Hayır, hiç oynamam.
Evet.
Şöyle bir şeydir derler. Siz masa tenisini veya sporu veya özellikle masa tenisini bir hafta bırakırsanız o sizi 3 hafta bırakır. 3 hafta bırakırsanız sizi <chuckles> 4 ay bırakır. Siz onu bir sene bırakırsanız o sizi 5 sene bırakır.
Evet. Tam da burada hocam masa tenisi branşını böyle özeli biraz daha böyle şeye girelim masa tenisi branşını. Çünkü ana konumuz masa tenisi.
Buyurun.
Gerçekten çok önemli bir spor. Yani dışarıdan bakıldığında
Müthiş. Müthiş.
şimdi hakem yapıyoruz ya, işte siz de antrenörlük yapıyorsunuz. Böyle dışarıdan hani bu işi çok fazla hani sadece izleyici olanlar şey diyor ne olacak ki yani değdi değmedi ya da karşı topu atıyorsun.
Yok.
Hani o şekilde bir ya.
Yok.
Masa tenisi çok fonksiyonlu bir oyun. Yani hızlı düşünmeye gerekiyor değil mi hocam?
Çok. Çok.
Yani burada teknik beceriler nedir hocam burada masa tenisi deyince?
Bakın ben size bir şey söyleyeyim. En güzel bir anekdot vereyim. Masa tenisi sporu bir kere insanların ömründe ölüm oranını %47 oranında azaltır.
Evet.
Ve masa tenisi sporu yapan insanların 10 yıl daha ömrünün uzadıkları söyleniyor. Anlatabiliyor muyum? Çünkü neden? Masa tenisi sporu sizi fiziksel, ruhsal ve psikolojik olarak acayip yukarıda tutar. Oynamaya başladığınızdan itibaren fiziksel dayanıklılık, bilişsel gelişim, taktik düşünce, serotonin salgılarsınız, endorfin salgılarsınız. Serotonin ve endorfin salgılamak demek hayatınızda psikolojik açıdan, ruhsal açıdan dayanıklı olmak demektir. İyi, sağlıklı bir şekilde uyuyor olmanız demektir. Anlatabiliyor muyum? İşte konsantrasyon zamanınız artar. Eğer söyleyiverin şuna, sosyal bakımdan acayip bağlar kurarsınız insanlarla. Kas olarak hiç normal hayat kullanmayacağınız kasları kullanırsınız. Ve iskeletiniz daha dolayısıyla omurganız daha sağlıklı, daha sağlıklı yaşlanırsınız. Bunun yanında tabii özbenlik saygısını kazanırsınız. Özbenliğiniz saygısı kazanırsınız. Kalp sağlığınız yüksek düzeyde olur. Ben size burada bunu anlatacak olsam sabaha kadar konuşuruz masa tenisi faydalarıyla ilgili. Şimdi güzel bir anekdot vereyim size. Almanya'da bir sporcular arasında en az kaza yapan sporcular var.
Kim biliyor musunuz? Kız ve erkek yapmışlar masa tenisi.
Evet.
Çünkü reaksiyon zamanları o kadar kısa ki. Ve ikincisi biz hayatta her şeyi yaparken pilotlar gibiyiz. Pilotlar uçarken, uçağı düşürürken nereye düşeceğim diye sürekli hikaye yazar ya. Biz de direksiyon kullanırken sürekli hikaye yazarız kafamızdan.
Evet.
Çünkü o masa tenisi oyununda bu var. Sürekli strateji kurma.
Bir de saniyelik yapıyorsunuz hocam o işi.
Anlatabiliyor muyum?
Böyle hani anında düşünmek gerekiyor.
Saniye değil.
Yani anında bir saniyenin altı bazen.
Göz açıp kapayıncaya kadar. Bu göz açıp kapayıncaya kadar ki sürede size ben 45 dakika 1 saat anlatırım neler yapmanız gerekiyor.
Aynen.
Bakın süre bu. Bu açıp kapattınız. 1 saat anlatırım. Bunu daha önceden beyne loadlamış olmanız lazım. Yani mümkün değil. Loadlanmamışsa, yeterli sürede antrenman yapılmamışsa bunu oynayamazsınız. Mümkün değil.
Evet, çok çok zor yani.
Yok.
Sayın hocam Fulden Hanım'dan Fulden Hanım şöyle soru sormamış ama sizinle alakalı bir şey söylemiş. TV seyrederken bile lastikle, ağırlıkla Faruk abinin çalıştığını hatırlıyorum. Şeklinde bir katkıda bulunmuş.
Evet, çalıştım. <laughs> Evet, doğru söylüyorum.
Faruk Hocam da sevgili izleyiciler, Faruk Hocam gerçekten hani çok hırslıdır yani. Biz Aydın'da müsabakalardayız. O hırsını şeyde görebiliyoruz yani.
Senin neyin?
Müsabakalarda zaten bu olması lazım değil mi hocam? Yani sporda hırs çok önemli. Yani burada gerçekten kuvvetli olmak, disiplin yanında istemek de çok önemli. Sizi oralarda <laughs> görüyoruz.
Şimdi aldığımız öğrencilerle ilgili şeyler kurmalısınız. Onlarla ilgili güzel ileriki ne derler, hayaller kurmalısınız. Ben hayaller kurarım bütün aldığım öğrencilerle ilgili ve daha sonra o kurduğum hayalleri çocuklara inandırırım. Böyle şampiyon oluruz.
Evet. Hocam milli takıma
Bunu engelli milli takımda bu sistemi kurarken beraber Yusuf Hoca, Rami Hoca beraber kurduk. Tamam mı? Çocuklara bunu çok aşıladık orada. Hayaller kurduk. Biz bir gün geleceğiz, olimpiyat şampiyonu olacağız. Ve TOHUM'da, Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi'nde günde 7 saat çalıştık. Her gün. Ben Abdullah'ın neler çektiğini biliyorum. Ve ilaç da kullanamıyoruz. Yaralar oluyor. Neden? Çünkü doping testinde çıkıyor.
O yüzden bu işler çok meşakkatli. Yani dünya çapında yapıyorsanız sağ olsunlar gene bırakmıştık. Gene bize paralimpik milli takım antrenörlüğü görevine getirdiler.
Evet hocam, onunla ilgili de hazır girmişken onu da sormak istiyorum. Onu da söyleyeyim. Evet, Faruk hocamız geçen hafta Paralimpik Milli Takım antrenörlüğüne getirildi. Kendisini de bu şekilde ayrıca tebrik ediyoruz. Bu hem kendisi için hem milli takımımız için hem şehrimiz Aydın için çok önemli bir şey bu.
Çok teşekkür ederim.
Çok önemli bir şey gerçekten.
Önemli.
Yani bu hem insanları motive edici.
Önemli.
Ben orada sizin resmi yazınızı gördüm Sayın Hocam, paylaştınız. Yani inanılmaz gurur duydum yani gerçekten. Yani uzun yıllar beraber çalıştık, sporcular yetiştirdiniz.
Sağ olun.
Biz ülkem yetiştirme...
Bu Aydın'ın bir başarısı. Ben Aydın'ın bir evladı.
Efendim?
Aydın'ın bir evladıyım. Aydın'ın başarısı.
Evet. Yani hem yerelde memleketim için çok sevindim. Yani bunu tanıdıklarımla herkese paylaştım yani. Çünkü bu herkese feyiz veriyor Sayın Hocam.
Sağ olun.
Yani siz orada sizin adınızı görüp milli takım antrenörü ibaresi, yani milli takım antrenörlüğünü getirilmiştir ibaresini görünce inanılmaz gururlandım. Yani o kadar mutlu oldum ki çünkü sizden de görecekler Sayın Hocam. Yani çocuklar, sizin yetiştirdiğiniz öğrenciler görecekler, hedef belirleyecekler. Demek ki başarınca olabiliyormuş diyecekler Sayın Hocam.
Öyle,
O anlamda gerçekten çok büyük bir iş. Ya milli takım artık hocam siz de takdir edersiniz yani gerçek çıkılabilecek en güzel seviye yani. En çok görülen.
Çıtamız çok yüksek Alper Hocam. Orada şimdi çıtamız çok yüksek. Hemen size söyleyeyim. 8 tane olimpiyat şampiyonluğu, yani bir 8-9 tane dünya şampiyonluğu ve 20 küsur Avrupa şampiyonluğu var yani. Kolay değil. Yani o bizim ekibimiz yaptı.
Çok zor hocam yani o seviyeye gelmek.
Bizim kurduğumuz ekip arkadaşlarımız yaptı. Yusuf Kılıçkaya, İlhami Kılıçkaya'dan oluşan bir ekip yaptı. Hep beraber yaptık onlarla. Onu korumak bile çok zor. Yani yeni sporcular çıkarmamız lazım tekrar. Engellerde bu, tekerlek sandalyede bu işler çok zor. Emin olun çok zor. Evet. Yayın gidip geliyor, ben de <laughs> şey diyorum. Hocam ses gitti de. Ses gelmiyor. Ses gelmiyor. Demiyorum size.
Şu anda var mı Sayın Hocam?
Heh, var, var hocam. Şimdi
Heh, tamam. Değerli izleyiciler, Sayın Hocam kusura bakmayın. <laughs> Yani böyle gitgeller yaşadık.
rica ederim. Olsun.
Şimdi Sayın Hocam, o milli takım süreciniz, oyuncu yetiştirmeniz, milli takıma gönderdiğiniz oyuncular var mı? Ya da oyuncu yetiştirme süreci, milli takım süreci nasıl oluyor Sayın Hocam? Bu seçmeler.
Şimdi geçen sene Türkiye ikincisi olduk takımlarda. Furkan Konyalı ve Doruk Çetin de yine küçükler kategorisinde milli takım kotasına girmişti. Çok çok çalışıyoruz. Yani haftanın 4 günü 5 günü çalışıyoruz. 4'er saat
Hı hı.
her gittiğimizde. Sadece bu şey değil, masa değil bu işin. Bu işin halteri var, bu işin işte izometrik, kilometrik antrenmanları var, plyometri antrenmanları var, çabuk kuvvet antrenmanları var. Var, var birçok antrenman.
Yani sadece masa tenisi demek hocam sadece masada oynamak demek değil yani, değil mi hocam? Yani masada karşılıklı top attık.
Sakatlanırsınız. Sakatlanırsınız.
Hocam çok fazla aşil tendonu kopması oluyor masa tenisinde.
Aşil tendonundan ziyade tabii, ani hareket olduğu için o, ama ondan daha fazla pelvik bölgesinde, core dediğimiz bölgede çıkıyor. Yani biz o bölgeyi çok çalışıyoruz. Bölgesi dediğimiz bölgeyi çok çalışıyoruz. Bunda da Kegel egzersizlerinden faydalanıyoruz. İşte, izometrik antrenmanlardan faydalanıyoruz. Çabuk kuvvet antrenmanlarından faydalanıyoruz. Kilometrik antrenmanlar var mesela. Aerobik, anaerobik. Biz anaerobik bir ortamda enerji yaptığımız için anaerobik antrenmanları çok yapıyoruz. Yani ne demek anaerobik? Oksijensiz ortamda çabuk ve ani vuruşlar. Yani mukavemet yok. Ani. Ya, o yüzden anaerobik antrenmanlar bizim için çok önemli. Onlardan çok faydalanıyoruz.
Sayın hocam, oyuncuların burada çalışırken en sık yaptığı teknik hatalar neler? Ya da bunları düzeltmek için ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz Sayın Hocam?
Başlangıçta mı? Altyapıda mı?
Evet, yani oyuncuları yetiştiriyorsunuz. Teknik becerileri verdiniz.
Şimdi
Ne gibi teknik hatalar yapıyor?
bak,
Ya da başlangıçta çocuklar Bırakma düzeyi nasıl? Hani hemen başlıyorlar. Genelde öğrenciler şeyle başlıyor ya. İşte hemen masaya geçmek isterler. Hemen böyle top sektirme, işte onları aşmak, hemen hocam masaya geçelim.
Yok. Yok. Bizde yok. Yok. Öyle bir şey yok. Biz önce çocuklara koordinasyon ve size bir şey söyleyeceğim. Birçok antrenör bunu yapmıyor. Ritim duygusunu geliştirmek lazım. Ritim duygusu olmayan bir çocuğa masa tenisi oynatamaz. Mesela ip atlamak bize çok önemli. Yer merdiveninde çalışmak çok önemli. Yer merdiveni bize çok önemli.
Hı hı.
Başlar masa tenisi başlarken yer merdiveniyle başlar, ip atlamakla başlar ve müzikten çok faydalanıyoruz. Müzikte mesela masa tenisi çok faydalanıyoruz. Hem de bu bir tane parçanın da Boney M'in Rasputin'inden çok faydalanıyoruz mesela.
Efendim?
Oynar. Boney M diye bir grup vardı.
Evet.
Rasputin diye bir parçası vardır.
Evet, evet.
Çok çalarız bunu. Çocuğa o ritmik duyguyu verir. Topla beraber dans etme duygusu. Bu çok önemlidir. Eğer bir çocukta bunu geliştiremezseniz masa tenisi yapamazsınız. Mümkün değil. Mümkün değil. Yani birçok başlangıçta en iyi antrenörler bence altyapılarda çalışmalı. Hep bunu söylüyorum.
Evet.
Neden? Üst tarafa fundamental'ı sağlam çocuklar gelmeli. Sağlam çocuklar gelmediği zaman taş taş üstüne koyamıyorsunuz. Çünkü gitti mi yine?
Kendi kayboldu.
Alper Hocam. Ben görünüyor muyum? Görünmüyorum değil mi?
Görünüyor.
Hı. Ses gelmiyor.
Senin görüntün var, şey yok.